Sayın seyirciler, son günlerde devam eden halk ekmek kuyruklarına Sancaktepe Belediyesi çözüm üretti. Bundan sonra Sancaktepe Belediyesi fırınlardan alacağı yirmi bin ekmeği her gün halk ekmek fiyatına vatandaşın istifadesine sunacak.
Sancaktepe Belediyesi olarak Sancaktepe'de bundan sonra her gün yirmi bin ekmeği biz halk ekmek fiyatından, yani bir yirmi beşten halkımızın istifadesine sunuyoruz.
Halk ekmek kuyruğuna çözüm üretildi. Sancaktepe'de iki yüz gram ekmek bir virgül yirmi beş liradan satışa sunuluyor. Hayata geçen uygulamayla ilçede bulunan iki fırın ve elli işyeriyle anlaşan Sancaktepe Belediyesi günlük yirmi bin ekmeği vatandaşın sofrasına sunmaya başladı.
Ekme fırıncılar odamızla konuştuk, anlaşmalarımızı yaptık ve yirmi bin ekmekle başlıyoruz. Bu ay bir ay boyunca yirmi bin ekmeği Sancaktepe'mizin bakkallarında, marketlerinde, anlaştığımız noktalarda, bizim e, sticker'ımızın olduğu e, marketlerde vatandaşımız artık e, ekmeği bir yirmi beş liradan alma imkanına sahip olacak.
Belediyenin adımıyla halk ekmek kuyrukları Sancaktepe'de son bulacak.
Kendileri yönetemedikleri bir halk ekmek e, silsilesini maalesef yeterli üretim yapamadıkları, dağıtımını yeni, e, iyi yapamadıkları halde sanki vatandaşlarımızı e, bir yoksulluk içinde gibi bütün dünyaya lanse etmelerine karşı bizim gönlümüz razı olmadı.
Uygulamanın sürekli olmasını hedeflediklerini belirten Belediye Başkanı Şeyma Döğücü, talebe göre rakamların artırılabileceğini belirtti.
İhtiyaca göre önümüzdeki ay tekrar planlamasını yapacağız ve ona göre yeniden e, şeyler belirleyeceğiz, sayılar belirleyeceğiz.